Bu <gasps> Abi ejderha var. Ya gerçekten geceleyin karşıma çıksa ben korkardım. Gerçekten korkardım. Şöyle bir atlayalım bakalım. İçine doğru gidiyoruz. Ah, yedi bizi. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Minecraft dünyasının en korkunç ve en büyük dropper haritası ile karşınızdayım. Videoya hoş geldiniz. Like ve yorum atmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bu arada gençler, videoya like yorum atarsanız ben de yorumunuza kalp atıyorum. Kalp attığım bildirimde hemen gelecektir. Şimdi öncelikle arkadaşlar map'in ismi bu Super Dropper iki Mega Dropper diye, yani efsane bir şey yapmışlar. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Bu arada gençler, e, map'in indirme linki açıklama kısmında var. İndirip siz de oynayabilirsiniz. Map'in yapımcıların ismi zaten ekran tam ortasına geldi. Ee, burada ne diyor? Save your point diyor. Arkadaşlar bu tarafta bir e, spawn point e, aldıktan sonra işte burada ikinci bölüm var. Şuralarda bir sürü dropper var. Hangisini yaparsanız yapın you win diyor, anlamadım. Evet, ilk başta birkaç tanesini denedim. Şimdi buradan başlayalım. Rainbow Rush diyor. Bakalım abi. Wow, bayağı bir büyük ve e, zor gibi geliyor. Bakalım. Hadi. Hop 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 hop. Oh! En ortaya atlayacağız. En ortaya atlayacağız. Vay abi, vallahi çok efsane arkadaşlar. Gerçekten şu an gözlerim kamaştı, konuşamadım. <laughs> Şimdi tam ortaya geleceğiz abi. Şöylesine. Şöylesine, şöylesine, şöylesine. <gasps> Kafamı vurdum. Tamam, devam edelim. Arkadaşlar birkaç tanesini böyle göstereceğim. Yapamadıklarımı geçeceğim yani arkadaşlar. O kadar e, zor olanları yapamayacağım. Bayağı bir... Aa, bir dakika, yanlış. Dur. Map değişti. Bir dakika, map değişti arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bakın şu an farklı. Ya bizi böyle atıyor bazen. Biri böyle atıyor. Bu nasıl bir map? Bakar mısınız abi? Gerçekten çok büyük ve şimdi şöyle atlayalım bak, tamam mı? Ay, kafamızı vurduk. Dur ya, onun bir yolu vardı. Biz ne güzel bulmuştuk en aşağıya. Ortadakini tutturamadık ya. Dur bakalım, şöyle yeşil taraftan atlamıştık herhalde. Şöyle. Ya yeşil tarafa doğru mu gideceğiz bilmiyorum ki. Dur bir daha deneyelim abi. Kafamızı vuruyoruz ya. Vallahi kafamızı vura vura. Şuradan değil. Biz yeşil taraflı yerden atlamıştık. Tam buradan, evet. Abi nasıl yapacağım ben ya? Bu bayağı bir zormuş ya. Korku şeyleri de var arkadaşlar. Gece oynamayın bu haritayı var ya. Optifine yok ki, biraz Optifine'ın faydalarından yararlansak ama olmadı. Tamam neyse, dur bunu geçeyim. Bunu geçene kadar bir milyon saat geçer. Oo, bir dakika, ne diyor? What do you want? Yok, what do you want diyor. Hawaii adalarındaki volkandasın diyor. Hmm. Oo güzel. Bayağı bir iyi. Oh. Hadi. Ah. Bir dakika, su. Su neredeydi? Ben suyu göremedim. Hawaii Heaven diye bir harita. Şu an şöyle gidiyoruz. Su.
Abi şu su mu? Evet. Evet, suyu tutturana kadar ben bir milyon dakika uğraşırım artık bu haritada. Şöyle açalım, ben bu dropper haritasını yapacağım. Dur bakayım. Hadi. Hop. Ay, kafamızı vurdum. Şöyle gidelim abi. Baya bir zor ya. Bir de arkadaşlar bir sürü map var yani, olabildiğince adamlar dropper haritası yapmış. Ve açıkçası baya bir güzel olmuş. İşte bu, tamam, bunu yaptık. Ha, şuradan gidiyoruz. Ben buradan içeri gireceğiz zannettim ama yok, tamam, bu neymiş? Sandık. Ha, burada da var bir tane. Ne diyor bu? Şey, ne diyor? Sıcak mı burası? No diyor. Yes. You win, tamam. Hey, win win. Ee, arkadaşlar hangi haritayı yaparsanız yapın. You win diyor size. Yani harita <gasps> falan bitmedi. Abi şuna bakar mısınız? Ben bu haritayı var ya bir milyon dakikada oynarım. Bak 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 bak. Hop hop. Ay, kafamızı vurduk. Ben bir daha atlamak istiyorum. Yani bilerek de e, yenilmek istiyorum abi. Çok güzel bir renk ayarı olmuş orada. Şöyle bir açalım bakalım. What? Rengi değişti. Bu ne? İyi, tipe bak. <laughs> Çok çirkin ya. Ah! Kafamızı vurdum. Bir dakika. Haritalar değişiyor mu arkadaşlar? Ben anlamadım. Şu an ilk atladığım harita biraz daha değişikti sanırsam. Evet, enteresan. Ah! Ay! Bunu nasıl bir zorlukta harita yapmışlar abi? Bir dakika bak, burası tamamlandı, tamam mı? Ben buraya Power Girls diyor. Buradakine mi tıkladım acaba ben? Cyber Komut. Bakayım. Ha, Cyber Komut buymuş, tamam. Cyber Komut'a tıklamışız. Ben diyorum harita mı değişti acaba? Ne oldu diyorum. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop köşeye, tamam, bu da güzel. Bayağı bir iyi oldu. Bak baksanıza abi, çok güzel ya. Renk ayarı bir de her şeyin böyle eşit olması efsanevi bir şey. Bunların toplayıp ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle sen yukarı git. Pocket Edition oldu mu da ben şöyle basamıyorum. Bir dakika. Aha, harita yüklenmedi. Oh! Ne oluyor? Aha, bir şeyler oldu. Evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Ee, buraları yaptık. Şurada ne diyordu? Snowstorm. Oo, bu da güzel bir şey benziyor. Hemen atlayalım. Ee, haritaya bir çökme oldu. O kadar drop haritasına. Bu ne? What? Bu efsanevi bir drop haritası. Ben bunun hepsini oynamak istiyorum. Çok enteresan bir bakar mısınız abi? Gerçekten çok renk şey efsane ya. Sanki böyle abi bir şey olmaz. Tekrardan yaparız. Bir şey olmaz. Düşe düşe alıştık. Snowstorm. Daha da var arkadaşlar. Bu altı tane bölümden oluşmuyor. Yani ben iki videoya da bölebilirim bunu. Ee, çünkü bayağı bir uzun ve ben e, Minecraft Pocket Edition'da çok iyi dropper haritası oynayamıyorum. Snowstorm. Artık yeter yani. Şöyle. Şuradan bir bitirelim.
İşte bu, tamam, bu kadar basitmiş. Bunlar sahte mi? Yo değil, bunlar sahte değilmiş, tamam. Neyse şöyle devam edelim. Gerçekten abi çok efsane yapmış ya adam. Keşke bunlar Minecraft'ın ee, bilgisayar versiyonunda da olsa arkadaşlar, yani daha da kolay olur yani. Ben çok zorlanıyorum böyle Pocket Edition e, videoları çekerken. Ee, bu neymiş? The Dragon. Bu ne? Bu <gasps> abi ejderha var. Ya gerçekten geceleyin karşıma çıksa ben korkardım. Gerçekten korkardım. Şöyle bir atlayalım bakalım. İçine doğru gidiyoruz. Ah, yedi bizi. Abi yedi bizi. Şöyle gidelim. Ee, burası bittikten sonra arkadaşlar e, kaç bölüm vardı? altı bölüm. altı bölümden sonra abi düştük ya. Pat diye düştük. Ee, şuradaki bölüm açılıyor abi. E tabi ben bir tanesini yapamadım. Ondan da uğraşacağım. Onu da yapmaya çalışacağım şimdi. Şöyle gidiyoruz. Şöyle. Abi yine düştüm ben ya. Bu zor ya. Dünyanın en zor ve korkunç haritası olarak geçebilir tarihe. Şöyle atlayalım. Tamam bak şuradan atladık. Şuradan atladık. Tamam. Oo, güzel. Bayağı bir hoş yapmış yani. Burada uçaklar falan var ya. Uçak gibi şeyler var. Bunu almışım zaten ben. Ne ara aldım ben onu ya? Ben bu haritayı yapmış mıydım ya? Ben bu haritayı çektim mi? Aha. Oo, bir dakika, harita dondu şu anda. Tamam. Düzeldi. Şimdi biz hangisini yapmadık? Ee, şunu yapmadık abi. Bunu yapmadık. Bunu hemen yapalım. İyi, çok çirkin. Tamam, şuradan geçmemiz lazım. Ee, şöyle gidelim abi. Bir bu kaldı. Diğerlerinin hepsini yaptık. beş tane bizim şey var. Şöyle. Hop geçtik. İşte bu. İşte bu. Nefesimi tuttum arkadaşlar. Gerçekten konuşmak aklımdan geçmedi. beş tane oldu. Aa, biz bir tanesini eksik aldık. Demek ki o haritaya koymadılar mı? Şimdi biz Rainbow Rush'ı yaptık. Hepsini yaptık. Ee, burada bir tane daha olması lazım. Hmm. Acaba şuradaki haritadan mı alacağız? Bakalım bir. Evet, bir ikinci. İkinci bölüme doğru gidelim abi. Burada ne diyor? Hello Strange Human diyor. Human. İnsan. İnsan diyor ama. Bu nedir ya? Bu nereye atlıyoruz? Baksana şundan. Hadi. Abi düştük. Dur, yapacağız yapacağız dur. Ben oraya bir spawn point çekeyim. Buraya gelip gelip gidiyoruz. Adamlar kızacak bize. Şöyle bir devam edelim. Dur bakalım. Şöyle atlıyoruz. Tam suyun ortasına doğru atlayacağız abi. Tam suyun ortasına doğru atladık. İşte bu. Easy. Tamam, güzel. Bayağı bir iyi. Bu ne, bir dakika. Go to next level diyor da. Bir dakika, bizim chest'imiz nerede?
Burada chest falan var mı? Yok. Aa, chest koymamışlar. Neyse, o diğer tarafa ben bir ayarlayayım. Next level diyorum. Aa, bir dakika, bunun daha devamı varmış. <gasps> Şuraya bakar mısınız? Hop. Hop. Hadi. <gasps> Tam ortadan gitmemiz lazım da. Tamam, bir dakika. Şimdi bir dakika. Game mode. Game mode bir. Aa, şu neydi? Işık taşı. Neydi bu? Aa, bunu kopyalayamıyor muyuz? Bunu kopyalayamıyoruz ya. Buradaki ne acaba? Buraya bir bakalım abi. Çünkü mega torpileri buraya koyacağız. Tamam. Ha, burada save'leyebilirsin diyor. Tamam, neyse, boş verin. Şimdi e, buraya devam edelim abi. Bu tarafta daha var arkadaşlar. Açıkçası onu söyleyeyim. E, üst tarafta da var. Ve ayrıyetten buralardan da gidiyorsunuz başka yerlere. Yani bunun daha devamı gelecek. E, şuradaki haritayı birazcık bir uğraşalım. Game Mode sıfır geçelim. E, bu haritada birazcık uğraşalım. Şimdi e, hep baştan başlatması kötü olmuş açıkçası. E, ben bu haritayı yaptıktan sonra bir daha yapmam gerekiyor. Tabii ben bunu yapamazsam direkt Game Mode geçip yapmam lazım. Game Mode bir. Tamam. Şimdi şöyle ben bir şu haritanın orada bir spawn point çekeyim. Sen in aşağı. Ee, yani bunun daha devam gelecek ama like atmayı unutmayın arkadaşlar, yani o kadar. Game Mode sıfır. Efsanevi haritalar buluyoruz. Bak, like atmayanlar var. Tam oy, şunlara bak. Şöyle. Yine kafamı vurdum ya. Şöyle atla bakayım. Harita yüklenmedi. Hadi ya, sıyırmıştık. Burada spawn point, evet. Checkpoint server. Yani mantıklı, adam buraya koymuş ama ben görene kadar. Şöyle, şöyle. Hadi, tutturamadık be. Cama kafayı attık ya. Neyse, dur bakalım. Şöyle gideceğiz. <gasps> Tam önüme koymuş ya. Tam önüme koymuş. Kafayı böyle çat diye bir koydum. Hop hop. Ya ben nasıl atlayacağım buradan? Şöyle gidelim. Şöyle şöyle. İşte bu. Oh be. Abi nefesimi tutuyorum ya. Very good diyor, tamam. Pumpkin problemi. Evet. Bal kabağı sorunu diyor. Bal kabağı sorunu var mı bu dünyada? Hop. <gasps> Ay! Ödüm koptu. Ya ben burada spawn point çekmiştim. Ya ben anlamam abi. Ben anlamam. Dur bekle. Spawn point vermiyor ya. Spawn point vermesi lazım abi. Şöyle gidelim. Game mode sıfır. Tamam. Spawn point almayı unutmayalım ya. Spawn point'i hep unutuyoruz. Map'in hatası yok aslında. Biz hatalıyız ama yapacak bir şey yok. Şimdi e, şöyle gidiyoruz. Şöyle. What? Ne oldu orada?
Tamam. Ya tekrardan şaşırdık. Bir dakika. Bunun suratı ne tarafta ya? Ben anlamadım ki. Yine yakalayamadım. Bu alt taraf değişiyor mu her gün? Buradan atladık. Demek ki burası. Tamam. Şöyle. Aa. Bir dakika. Sağ taraftan atladım. Sağ taraftan deniyoruz. Evet, aşağıyı göremeden öldük. Tamam, şöyle gidelim. Bu taraftaki yeri deneyeceğim. Tam ileride ya. Burası burası. yüzde doksan dokuz nokta dokuz eminim arkadaşlar. Bakın. Bu nereden çıktı? Kafamı niye vuruyorum ben? Allah, aşağı düştük. Bu görünmez olup tekrardan mı geliyor? Anlamadım ki. Tamam, şöyle gidelim. Hop, bu kadar basit ya. Oh be. Balkabağı sorunu gerçekten varmış bu haritada. Tamam. Ee, buradan hemen şey yapalım. Ne diyor bu? Umbrella virüsü. Ha, bunun şeyini biliyordum. Oh. Wow. Oh. Bu ne? Bunun bir filmi vardı. Neydi? Ee, Ölümcül deneydi. Evet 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 evet. Evet ama biz buraya atlayamayız ki. Biz buraya nasıl atlayacağız? Şu köşelerden gidelim. Şuradan gidelim. Buradan gidelim. Buradan gidemeyiz. Evet. E, ölümcül deneyin haritasındayız ama biz de ölüp ölüp duruyoruz. Yetişemedim be. Yetişemedim be. Abi çok az kalmıştı. Dur. Şöyle atlayalım. Ee, bu da son bölüm olsun arkadaşlar. Abi kafamı vurdum. Ee, bu bölümden sonraki partı merakla bekleyin. Ben de merak ediyorum. Ya zaten indirip oynayabilirsiniz. Ah be. Tam şu ortadan atlasak ne olur? Ortada çok engel var ya. Baksana. Aa, atlayabiliyormuşuz. <laughs> Ya aşağı, aşağı düştüm. Şöyle. Ben burayı nasıl geçeceğim? Çünkü ben refleksim sıfır şu anda. Gerçekten refleksim sıfır. Şöyle gidiyoruz. Hayır. Hayır. Yakalıyordum aslında. Dur. Tekrardan atlıyorum. Bayağı bir enteresan bölümler var arkadaşlar. Yani şu an videoyu kapatmak istemiyorum. Ah! Yani render'ı, edit'i, upload'ı çok uzun sürüyor arkadaşlar videoların. Hani böyle on beş dakika diyorsunuz ama biz böyle bir dört saat falan bir video için uğraşıyoruz. Ama değiyor mu? Değiyor. Ay kafam değiyor. Abi ortaya niye blok koyarsın? Evet, Umbrella şirketinden davacıyım. E, konuşamadım. Ay. Yine düştüm. Hadi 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 yapabiliriz, yapabiliriz. İşte bu, işte bu D N A'ların arasından geçiyoruz. Evet arkadaşlar, D N A demişken e, insanda kaç tane kromozom bulunması gerekir? Evet, onu da bir öğrenin bakayım. Evet, onu ben biliyorum ama söylemem. Bu ne? Son level diyor. Hadi bu, bu son level olsun. Bu ne? Wow. Hadi. Ne?
Çok basit bir level herhalde ama yani ben orada spawn point'i çekmediğim için ya hata bende arkadaşlar. Gerçekten hata bende. Spawn point'i buraya aldı. Evet, game mode bir. Tamam, bundan sonra yoruma spawn point e, maske yazın. Yani gerçekten çok unutkanım ya. Burası ne? Aa, burayı boşluk bırakmış. Tamam. <laughs> Ben düzelteyim. Tamam, neyse şöyle yapalım. Ee, game mode sıfır. Tamam, şöyle burayı da save yapalım. Tamam. Şimdi e, şu köşede bir yerde bir yer vardı. Oraya atlayacaktık. Burada diyecektim de sanki evet şurası su. Burası su. Evet arkadaşlar. Kafamızı çarptık ama olsun. Yerini öğrendik suyun. Şöyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz. Hop, düşemedik. Çünkü biz bir noobuz. Şöyle gidelim. Tamam mı? Şöyle. Ay, keşke birazcık daha sağa gitseydim ya. F bir yapalım. Hop. Hadi bakalım. Abi kafamızı vurduk. Ya F birde de olmuyor ya. Şu imlecin gözükmesi lazım. Yaptık mı? Abi yapamadım. Tekrardan yapıyorum. Ee, final level. E, son arkadaşlar diğer bölümlere diğer partta geçebiliriz. Bu sarı şeyi niye koymuş? Kafamı vurdum ya. Tamam neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Suyun sesi geldi. Vallahi suyun sesi geldi ama biz oraya gidemedik. Hop şöyle. Tamam işte bu. Oh be, bu kadar zor olur mu bir oyun ya? Evet, burada ne diyor? Burada bir şey diyor. Hop şuna basma. Baba geri dönebilirsin diyor. Bu tuzak olabilir. Sandık var. Buradaki ne? Ee, şey gizli şeyleri bulursan diyor. Gizli, bir dakika, burada ne diyor? Gerçekten ciddiyim. Gerçekten yaptın diyor işte bunu. Ee, çok gizli şeyleri bulursan map'e girebilirsin diyor. Dur bakalım. Evet, burası bitti. Şimdi, e, şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. E, buralar bitti, tamam mı? İkisi bitti. Üçüncü bölüm var. E, sonra arkadaşlar bakın burada easy diyor. Redo diyor. All, old diyor. Eski diyor. Redo ne demek bilmiyorum. Ee, zor bölüm diyor. Hatta burada devam da var arkadaşlar. Bunun arka tarafı herhalde. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yani ikinci partı ben hemen merakla bekliyorum yani. Ben bile bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ekranda dört tane video geldi. O dört tane videoya tıklayıp istediğinizi izleyebilirsiniz. Hadi ben kaçtım. Bay bay.